İpek Hocam, HDP'nin bu açıklaması malumun ilanı mı?
Hı hı.
Yoksa bir köstebek ihtimalinden de söz ediliyor. Siz hangisini daha gerçekçi buluyorsunuz?
Hı hı. Teşekkür ederim. Ben de köstebek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten HDP, Saadet Partisi ile, Gelecek Partisi ile, Deva Partisi ile ve Cumhuriyet Halk Partisi ile görüştüğünü açıkladı. Özellikle Türkiye'nin önemli meseleleri açısından, demokrasi meselesi açısından vesaire görüştüğünü açıkladı. Benim burada bir seçim sistemine, daha doğrusu bu kurulan ittifaklara bir eleştirim var. Bu ittifak Türkiye'ye demokrasi açısından ne kazandırdı? Ben bir kazanç göremiyorum. Aman o küsmesin, bunlar kırılmasın. Şimdi İYİ Parti açıklama yapamıyor HDP'ye ilişkin. Açıklama yapamıyor ama HDP diyor ki biz diyor Mansur Yavaş'ın diyor ve Meral Akşener'in diyor adaylığına kesinlikle karşıyız diyor. HDP orada tavrını koydu. HDP böyle bu şekilde tavrını koymuşken Altılı Masa'nın kendine tavır konulan partisi İYİ Parti herhangi bir açıklama yapmıyor. Ama Altılı Masa'yla HDP birbirlerine göz kırpıyorlar aslında. Burada bir göz kırpma var. Birbirlerine bir onay süreci var. Türkiye ilginç bir yere doğru gidiyor. Bu bir film vardı Mission Impossible diye.
İpek Hocam bence flört var.
Flört var. Evet, evet.
Bence göz kırpmadan öte flört var.
Flört, evet doğru, flörtleşiyorlar diyebiliriz aslında. Bir film vardı Mission Impossible diye, böyle şifreler geliyordu. O şifreler okunuyordu. Türkiye'de böyle bir durum oldu. Yani ben bunu hayretle izliyorum. Şimdi işte Sayın Kılıçdaroğlu bir açıklama yapıyor, bir tweet atıyor. Aa diyoruz Cumhurbaşkanı adayı mı? Ondan sonra Sayın Abdullah Gül bir açıklama yapıyor. Aa diyoruz acaba o da mı Cumhurbaşkanı adayı olacak? Ondan sonra HDP bir açıklama yapıyor. Oradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Nerede kaldı açıklık? Nerede kaldı şeffaflık? Nerede kaldı saydamlık? Yani Türkiye'de her şey böyle üstü örtük bir şekilde gidiyor. İttifaklar böyle alttan alta gizli gizli kuruluyor. Konuşmalar gizli kapılar arkasında yapılıyor. Biz de burada oturuyoruz. Ondan sonra acaba o onu mu dedi, bu bunu mu dedi, o adaylığını mı açıkladı? Burada işte bir flörtleşme mi var? Bunu tartışıyoruz. Şimdi eğer bizim karşımızda 20 yıllık bir iktidar varsa bu taraftaki söylemlerin de çok güçlü ve kuvvetli olması gerekiyor ve dik bir duruş sergilemek gerekiyor diye düşünüyorum. Biz hep şunu söylüyoruz Memleket Partisi olarak. İttifaklar bu kadar önce kurulmamalı. Seçim dönemine yakın ittifaklar kurulabilir. Ama seçim döneminden çok daha önce böyle bir ittifak kurarsanız o zaman işte aman bunu söylemeyelim, aman o seçmeni küstürmeyelim, İYİ Parti yanlış anlamasın gibi.
Peki hocam, Memleket Partisi'ni seçime yakın mı bir ittifakta göreceğiz biz?
Dediğim gibi ittifaklar olabilir.
Olabilir.
Ama şu anda biz ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyerek yola çıktık. Bizim ilkelerimiz belli, söylemlerimiz belli. Eğer zaten vatandaşlarımız bizi takip ediyorlarsa dik duruşumuzu da görecekler. Bizim kimseden korkumuz, çekincemiz yok. Biz ilkelerimizin arkasındayız bu anlamda.
İttifak yaparsak da söylersek de bunu herkesin göz önünde söyleriz. Ama şunu mesela biz öneriyoruz. Gelin diyoruz sandık güvenliği ittifakı yapalım diyoruz. Çünkü bu sene yaklaşık 200 bin tane sandık olacak. 2018 seçiminde 180 bin sandık vardı. 200 bin sandık olacak ve bu 200 bin sandığın başına 400 bin gözlemci konulması gerekecek. 2018 seçimlerinde 12.825 sandığın başında gözlemci yoktu. Yani tırnak içinde 4 milyon oy çöpe gitti diyebiliriz. Biz buna bir tepki olarak diyoruz ki gelin sandık güvenliği ittifakı yapalım diyoruz. Aksi takdirde işte böyle altılı bir masa oluyor. İşte yedincisi nerede? Hatta Sayın Ali Babacan'a bir vatandaş espri yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yedili masa diye takılmış. Ali Babacan da galiba Sayın Ali Babacan da masanın altına da baktım yok, üstüne de baktım yok dedi. Ama Sayın Melik Bey'in açıkladığına göre Ali Babacan zaten bu masada olması gerekiyor demişti HDP için.
Şimdi şunu da söyleyelim yani ama HDP de başka bir ittifakın içinde olduğunu ifade ediyor. Emek ve Özgürlük İttifakı.
Evet, böyle bir ittifaktan bahsediyor. Şimdi biliyorsunuz bir üçüncü ittifak daha kuruldu. Sosyalist Güç Birliği İttifakı kuruldu. Söylemleri yakın olabilir vesaire. Onu biraz takip etmek lazım ama şimdi eğer böyle bir flörtleşme varsa HDP'nin altılı masadan beklentisi ne? Bu soruyu sormak lazım. Ve bu soruyu sorduğumuz zaman Cumhurbaşkanı'nın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. HDP'nin de onay verdiği bir Cumhurbaşkanı kim olacak ve bu Cumhurbaşkanı'nın söylemleri ne olacak? Ne vaat edecek HDP'ye? Çünkü HDP'de sonuçta bir siyasal parti. Benim diyor evet baraj diyor çekincem yok. Cumhurbaşkanı adayını da diyor destekleyebilirim diyor. Neden? Cumhurbaşkanından ne bekliyor ki Cumhurbaşkanı adayını destekliyor? Kendi Cumhurbaşkanı adayını çıkartmıyor. Bu anlamda da bu Cumhurbaşkanı adayının 2 Ekim'de konuşulacağını söyledi Sayın Akşener ama bir an evvel ortaya çıkıp söylemlerini, politikalarını ortaya koyması ve bu kafa karışıklıklarına artık son verilmesi gerektiğini düşünüyorum bir demokrasi açısından baktığım zaman.
Evet, o toplantıda.
Ama diğer açıdan baktığım zaman da şunu hiçbir zaman desteklemiyorum. Aslında bu herkesin Cumhurbaşkanı söylemini doğru bulmuyorum. Bunu gerçekten tabanlarının desteğini ve onayını alarak mı altılı ittifak öne sürüyor? Şu olamaz mı? Her siyasi parti kendi genel başkanını yani ya da önereceği bir adayı ki genel başkanı olması lazım. Seçime bu şekilde gitse ve her seçmen kendine uygun olan Cumhurbaşkanı adayına oy verse.
İkinci tur görsek diyorsunuz.
İkinci tura kaldığında da aynen ikinci tura kalındığında da o aday desteklense Cumhur İttifakı'nın karşısındaki bütün adaylar tarafından. Bu daha doğru bir yöntem değil midir? Eğer %20 gibi bir oy potansiyeli varsa oyundan emin olmadığımız, yani %10 kararsızlar, ve %10'da sandığa hiç gitmeyecek olanlar diye düşündüğümüz zaman bu tip tartışmalar Türkiye'deki seçmene baktığınız zaman daha zarar vermiyor mu? Daha çok kafasını karıştırmıyor mu? Ben konuşuyorum insanlarla, gerçekten kafaları çok karışık. Evet diyorlar mesela bu Cumhur İttifakı gitmeli ama Millet İttifakı da ne diyor? Net olması lazım. Eğer siz mevcut hükümetin yerine yeni bir sistem, yeni bir tarz, yeni bir yönetim anlayışı öngörüyorsanız o zaman ilkeleriniz de söylemleriniz de net olmalı. Cumhurbaşkanı adayınız da artık belli olmalı ve bu şekilde o %20'lik seçmeni de ikna ederek sandığa geçirecek şekilde bir politika gütmelisiniz diye düşünüyorum.
Şimdi peki İpek Hocam, siz çoklu aday yöntemi daha aslında hani politik olarak baktığınızda, seçim aritmetiği olarak baktığınızda daha makul diyorsunuz.
Evet. Evet. Öyle de oldu zaten Başak Hanım. %86 oydu. 2018 seçimlerinde seçmenlerin %86'sı sandık başına gitti 2018'de ama diğer seçimde Ekmelettin Bey'in aday olduğu 2014 seçimde %74.6 idi yanlış hatırlamıyorsam. %74.6 idi ve 14 tane siyasi parti Sayın Ekmelettin İhsanoğlu için birleşmişti. Şimdi böyle bir tecrübe de yaşadı Türkiye.
Peki ama bir yandan da son toplantıdan, Altılı Masa toplantısından ortak aday konusundan, yani ortak bir aday çıkarma konusunda fikir birliği var görüntüsü çıktı. Ama o aday kim? Tabii hani bunun üzerinde önümüzdeki süreçte ne konuşulacak, uzlaşılacak mı, uzlaşılmayacak mı? Kılıçdaroğlu hep konuştuğumuz isim olacak mı, olmayacak mı? Göreceğiz. Tekrar acaba partiler kendi liderleriyle aday olma, o çoklu sisteme döner mi? Yani o çoklu ortak aday fikrinden vazgeçip bilemiyoruz. Bunu takip edeceğiz. Siyasette her an her şey olabilir denir ya hep. Her şey değişebilir seçime kadar da, o takvimi gördüğümüz ana kadar da.